Herkese merhaba arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok heyecanlı bir şekilde devam etmekte. Peki Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep ve Mehdi barışacak mı? Kitap ve dizi arasında farklılıklar var mı? Hepsi ve daha fazlası videomda. Siz de dizi çok iyi ilerliyor diyorsanız videoyu alt taraftan beğenin ki sayımızı görelim. Zeynep mutluluğu hak ediyor diyenler siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kaç kişi Zeynep'i seviyor görmüş olalım. Zeynep ve Mehdi'nin hikayesi kader motifiyle başlamış ve evlilikle sonuçlanmıştı. Zeynep annesinin ısrarlarıyla bu evliliği kabul etmiş fakat aynı zamanda Mehdi'ye aşık olmuştu. Mehdi de aşıktı fakat anlaşmak için bir yol bulmaya çalışmamıştı. Mehdi Zeynep'in çığlıklarını hiç duymadı. Şiddetli geçimsizlik nedeniyle evlilikleri sonlandı. Evlat edindikleri Dilara ise Zeynep'le birlikte gitti. Benal'in Mehdi'nin evine dönmesi Zeynep'i kızdırsa da elinden bir şey gelmiyor. Peki kitapta olaylar nasıl ilerliyordu? Biraz da ondan bahsedeyim. Öncelikle kitapta Benal karakteri yok. Yani Mehdi evlilik öncesi yaşadığı bir ilişkiden bebek beklemiyor. Fakat çok daha kötüsü var. Kitapta Mehdi Zeynep'i evlilikleri süresince aldatıyor. Eve sürekli geç geliyor, iş yoğunluğunu bahane ediyor. Zamanla da maddi olarak eve hiç katkısı olmamaya başlıyor. Yani Zeynep kendi kazanıyor, evi kendi geçindiriyor. Mehdi ise kazancını sevgilisine harcıyor. Kitapta da Mehdi ve Zeynep anlaşmıyorlar. Fakat Zeynep dizideki Zeynep'ten çok daha fazla katlanıyor Mehdi'ye. Kitaptaki bir diğer farklılık ise Dilara. Kitapta Dilara yok. Yani Mehdi ve Zeynep bir evlat edinmiyorlar. Fakat Mehdi ile Zeynep'in kendi kızları oluyor, öz kızları. Kızlarının yaşı küçükken de boşanıyorlar. Yani anladığınız üzere kitap ve dizi birbirinden oldukça farklı ilerliyor. Eğer senarist Mehdi ve Zeynep'in çocukları olması konusuna sadık kalırsa onları tekrar barıştıracaktır. Fakat bu konuda da farklılığa giderse barıştırmayabilir de. Peki sizce nasıl olsun? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldik. Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle ilgili daha fazla analiz fragman videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.